Şu anda Allah dostuna karşı, Allah dostu bir kimseye karşı vazifelerimizi yapmak, onun cenaze namazını kılmak, teşhir etmek, mezara kadar taşıyıp defnetmek için burada bulunduğunuzdan dolayı müminlere hitap ederek, ey müminler, dünya hayatında dünya hayatındayken cennetle müjdelenmiş Aşara-i Mübeşşere'den Hazreti Ömer radıyallahu anh.
Ulu bir çınardı. Gerçekten gerek köyümüzde gerekse çevre köylerde, hatta birkaç yöresinde bir ulu çınardı. Belki bazılarına göre bir meczuptu ama hayır, öyle birisi değildi. Çok aklı selim birisiydi. Onu kaybettiğimiz için gerçekten çok üzgünüz. Benim kapı komşumdu. Yani çoğu zaman onunla hasbihal olur, günümüzü gün ederdik. Üzgünüz, daha fazla konuşamayacağım.
Tarihe baktığımızda ölüm kayıtlarında yirmi Şubat ve şu anki ölüm tarihi de yirmi Şubat.
Evet, de aynı olmasını söylüyorlar. Bunun hikmeti nedir ben de bilemiyorum ama bu bir şeye işaret ediyor. Allahu alem.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Adalı Mahallesi Muhtarı Mehmet Kasım.
Mehmet abi, baktığımızda Mustafa amca vefat etti. Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şimdi Mustafa amca bize bu köye geldi. Bu köyde Hacı abi var, Hacı İbrahim. Onun evinde o dahil, komşular dahil ona baktı. Şu anda vakit saate gelmiş. Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim.
Doğma büyüme buralıyım. Babaannem bakıyor buna yıllardan beri. kırk yıl olmuştur bizim yana geldiğinde. Ee, devamlı oruç tutar bu Mustafa dayı. Ee, babaannem bunları her gün e, gece ezan olduktan sonra yemeğini yedirir. Diğer akşama yine sahurda biraz suyunu içiririz. Şey yaparız ama şu bir haftadan beri Mustafa dayı yemeğini yemedi. Doktora götürdük. Doktor da şurup ilaç verdiler. Ama onlar da fayda etmedi. Tekrar bugün götürdük. Bugün Mustafa dayıyı kaybettik.
Mustafa dayıyla son anlarınızı yaşadınız.
Ha, dün gece on ikide yanına vardığımda ya biraz su içireyim dedi, içmedi.
Ee,
E ben dedi şeker yiyeceğim dedi. Şeker verdim.
ölüm e, tarihi de baktığımızda yirmi Şubat. Şu anda ölüm
Evet. yirmi. Ya benim işte bugün hastanede haberim oldu. Yani aynı ölüm tarihi, yine bu ölüm tarihi aynı. yirmi Şubat. O bizim yani savcılıktan duyduğumuz şey yani bizim şey bu. Kendimiz yani konuşmamızda bir şey değil.
tam.
Motora binelim de olsa olursa yetmez yani. Motora binelim de soğukhaneye gidelim. Binebilir miyim? Ha. Ha?
Hmm.
Adresi vereyim.
yüz dolar var. Ben hesabın açıldığı zaman bankaya koyarız, olur mu?
Banka.
He.
Bir şuna bak.
Evet.
Bir da.
Ya bu öyle kendine. Elbise, elbise iş yapmayın.
Ben, ben başta söylüyorum.
Arka elbise her gün durmaya gelen elbise.
O bu mu?
Adam doyurmuşlar gelmişler, yemek yememişler, yemişler.
Ben, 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 akşam ne yiyeceğim bana?
Akşama gideriz. Bakalım bak, bak, bakar bakalım bir.
Ben de bir falan vereyim.
Tamam.
Ya yabancı
Mustafa. Ha Mustafa.
Ya bana mı? Ha?
Mustafa buraya gel sen bir.
Ha?
Buraya gel bir.
Hadi bana, hadi bana bana.
Buraya gel.
Bana, bu, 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 bu istiyorum.
Ha?
Ama şimdi, ha?
Nasıl çıktın? Nasıl çıktın?
Bana, şey, ama ben sandım.
Adam
Sen mezardan nasıl çıktın?
Bana oruç çok demedi.
Oruç tuttun.
Ha, oruç geliyor. Yemek, yemek, yemek çıkardım.